Selam beyler. Bugün görüyorsunuz kostümlü olarak hepsini klasik yaptım. Okçumuz hariç. Şimdi hikaye modunda kasılacağız. Dur. 0'a 0 istiyorum. Normal. Introlu olsun. Yani bugün video atmam lazımdı. Yani bir 5-6 tane. Çünkü bayağıdır yok.
Ve hepsinin tek ortak amacı hüküm sürmek. Her orası kendine özgü savunma ve saldırı yöntemini geliştirdi. Benzer birbirleriyle gurur duyuyorlar ve hatta öyle kadar oldular ki neredeyse silahlara tapıyorlar. Hepsi kendi yeteneğinin olabilecek tek yöntem olduğuna inanıyor. Ve hepsi kendi ilkelerini Diablos'a öğretmeyi hedefliyor. Bunun için yaptıkları deneyimiyle, ilahimlerle veya sizin de bildiğiniz şekliyle savaş. Diğer ulustur. Archidon'dur.
Okçuluğun yolu.
Sword, kılıcın yolu. Magic'in yolu. Büyünün yolu. Ve Spearton'dur. Mızrağın yolu.
Order adlı bir ulusun
Liderisiniz. Sizin yolunuz barış ve bilgiden geçiyor. Halkınız silahlara tapmıyor. Onları bir araç olarak kullanıyor.
Bu da komşu Rusların gözünde
sizi bir hedef haline getiriyor. Kendinizi savunmak için tek şansınız önce saldırmak. Ve bütün süreç boyunca en olası teknolojisini bulmak.
Beyler az önce ufak bir trajedi oldu. Aslında ufak bir şey oldu. Gördünüz zaten. <laughs> Girdik sonunda. Hadi bakalım. Kasılmanın ilk adımı beyler. 90 88 89 90 olacak. Tamam.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizden ne haber yani? Sizin tatiliniz nasıl geçiyor? Umuyorum ki muhtemelen tatillerdesiniz. Muhtemelen. Tatilde olanlarınız ne bilmiyorum. Valla. 220 sık. 220 sık. <laughs> Sık. Adam artık sık yapacaktı, yapamadı. Sık. Fıt fıt. Çepis adam fıt diyor. Valla bu arada Squad of Peaceful'ları bir süredir görmüyorsunuz. Çünkü çok fazla Squad çekmiyoruz. Hatta Squad Legacy videolarını gerçekten çok fazla video çekmiyoruz. O yüzden biz de Squad Legacy'ye devam edeceğiz. En azından bugün bir 3'er 5'er video atayım ki. Böyle. Ay yanlışlıkla çok fazla bastım. Neyse bir tane fazla olsun, bu da liderimiz olsun. Saldırın. Helal olsun. Oh oh oh. Sık. Sıkla sık. Sıkın sıkın. Hop. Pık. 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 Hadi koçum, hadi koçum. Geri dönün. Var ya. Önceki bölümde. Var ya. Önceki bölümde heykeli 3 yılda indiriyorduk. Aha. Adolf Hitler'e 60 30 30 30 30. Sık. Şimdi biz böyle sandıkları biriktireceğiz. Kristaller falan fistan. Kasılıyor videolarımız. Kırmızı var. Sonra böyle yukarı alacağım. Kazmaya değil de. Bunu böyle verelim. Bunu böyle verelim. Ya oğlum bunun müziği fena değişmiş. Oğlum bunun videoları değişmiş. Aman. Müzik değişmiş. Sık sık sık. Fık fık fık. Hadi oğlum. Yapma etme hayır. Lav lav. Lav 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 lav.
Fık fık. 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 Oha! Fık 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 fıt. Fıt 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 fıt. Fık fık. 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 Oğlum bunun müziği niye değişmiş ya? Buna hemen demişim, bu ne fiel gibi bir şeydi. Ensemden vuruldum. Annem tipe bak. Söyle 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 söyle. Böyle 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 wow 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 wow. Wow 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 wow. Bu arada ise videonun dışında farklı bir ses duyduysanız muhtemelen yan tarafta, yani yakınımızda bir de ufak bir tartışma falan fistan var. Yani ufak bir tartışma var. Aha ya abi müzik yüzünden. Sonra bunlardan bir tanesi bile sağa kaçarsa öf öf. Oğlum ya müzikleri yüzünden aga. Müzik yüzünden. Buna ver. Bir de buna ver. Tamam aga. Estağfurullah. 8 100 110 120. Üf, güzel karşıladı ve harika oldu. Fullledik abi. 2680 kristalimiz var. Suvorov.
Sonra dahil.
Açılon. Let me açılon treni. Açılon treni. İlk atışlardan headshot. Direkt kafadan. Aynen çatından vuracağız. Adam böyle kafasına vuracağız. Böyle kafasına.
Böyle adamın kafasına vuracağız böyle kafasına. Böyle adamın kafasına. Pazara mı geldik dersin? Bak, uuu gitti. Sesi gitti, sesi gitti. Bir tane daha sesi gitti. Vuramadık koçum. Vuramadık. Vallahi yanlışlıkla oldu reis. Özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla oldu reis. Vallahi yanlışlıkla oldu reis. Hop. Hıh. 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 Hadi oğlum. Hadi bakayım. Şuna da ensesindekileri de meydana getirelim. Ne kadar çok adam. Ama ne kadar az adam. Güzel. Üçer ve ses odalara geçirelim. Tanı da adamı alacaktık. Sık lan. <laughs> Adamı bir de biz vurduk. Bir tane bum. Bangır bangır ağlarman. Yürek sacım çalarman. Baskınlardan sık sık sık. Şimdi bir bir adamlardan zombi. Hık. Hadi bakalım.
Abi headshot, headshot kafadan. Ah be. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hebele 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 hebele. Hebele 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 hebele. Hebele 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 hebele. Ra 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 ra. Okçu daha duruyor. Okçu duruyor. Hadi abi. O içeriye çıkaracaksınız oğlum. Başka çaresi yok. O içeridekileri istiyor. Hadi abi. Oğlum ne kadardır biz bu adama sıkıyoruz. Bizim derdimiz böyle heykel olsun. O zaman böyle madenciklerini oynamayacağız. Ben şu adamın takviyesini çıkarayım, hemen geliyorum. Beyler takviyesi geldi. Hadi abi. Aa, ne yapıyorsun ha? Aha da buradan da bitti. Bitti. Arındı, indi, bitti, gitti. Hadi bakalım. Hemen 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 hemen. Var. Nanay.